Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçeyi tanıtıyoruz.
Bakın.
Başlayın.
Hı.
Evet.
Yani burası, yani bir
Burada burası tarlamız.
Tek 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 konuşalım.
bak
Burada bizim tarlamız.
Aa, neler var?
Burası da tarlamız.
Domatesler.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, burası, e, hani burada oyun alanı var ya arkadaşlar, böyle trambolin, şemsiye falan, kum havuzu. Orada çocuklar oynarken ailesi burada oturması için bir sandalye yapmışlar.
Çok güzel. Kum havuzumuza bakalım. Hmm.
Traktör var.
Evet, örtüsü de var. Trambolinimiz. Güneş gelmesin diye şemsiyemiz.
Hemen sonra kapatalım.
Tamam, şimdi oturma alanını Egehan göstersin.
Gelin.
Gelin arkadaşlar.
Bakın burası oturma alanı.
Evet arkadaşlar. Burada em, em, yemek keyfi, içecek keyfi yapabilirsiniz.
Hı hı. Sandalyelerimiz burada.
Bu kimin telefonu ya? Benim değil, kılıçım da bak.
Eski telefon.
Kılıç.
Hmm.
Bu yadadan kılıç.
Tamam.
Arkadaşlar.
Burada mangal yapabiliyoruz, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Hı hı. Gelin. Gelin.
Burada da kömürlerimiz, topraklarımız, pisliklerimiz var.
Hayır, kömürümüz bunun içinde.
Tamam. Ha, yeni kömürler orada, evet.
Değil mi?
Bak.
Hı hı.
Börek pişirdiğimizde de şu saçlı şeyi kullanıyoruz, değil mi?
Aha.
Tamam, örtelim orayı güzelce. Gelin ön tarafı tanıtalım şimdi.
Burada bisiklet şeyler var. Dur bekleyin, daha bitmedi bunun altı.
Hmm, plastik atıkları daha almaya gelmediler. Ev yeni taşıdığımız için de çok atığımız çıktı.
Bazen bisikletleri alta koyuyoruz kimse bakmasın diye, almasın diye biz.
Yağmurda dur kalmasın diye.
Hı hı.
Evet. Elif'in bisikleti burada.
Veya biz evde yok. Veya biz evde yokken ve Yasemin teyzem ve Umut eniştem evdeyken hiçbir şey çalmasınlar diye.
Şu top oyununu, şu top oyununu çıkaralım da oynayalım birazdan. Gel. Önce bahçeyi tanıtmaya devam edelim.
Tamam.
Burası çöp alanı.
Gel önü gösterelim.
Arkadaşlar, burada benim ortamım var.
Burası
Ama çerçevesi patlat.
Evet, hadi bakalım.
Sürünmüyor.
Geç bakalım Egehan.
arkadaşlar burası
Bakın bu.
Burada arabası, arabamız
burası
Bu benim
var.
biz
arabam çünkü arkadaşlar düşüyor.
burası ön bahçeye gidiş yolu, bir kaldırım gibi.
Hı hı.
Minik bir bisiklet yolu gibi.
Bakın.
Burada
Burada gene domateslerimiz. E, e.
Bakın burası tarla.
toplamıştık erenleri. Yeşiller kalmış. Şurada asma diktik.
Burası da burası da tarlamış.
Evet. Şimdilik buralar boş, bir şey dikmedik değil mi? Şurada minik bir çiçeğimiz var.
Burası da kapıdan girişimiz.
Bir kase.
Dilimiz burada. Burası da arka bahçenin e, balkon kapısı.
Evet.
Hı hı.
Evet. Tamam.
Orası balkon sayılır.
Tamam. Hadi güle güle deyin bakalım arkadaşlara.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle.
Bugünkü bahçe videomuz da bu kadardı. Bay bay.
Bay bay.